Arya'cığım sen ne yapıyorsun kızım? Burada balkonu mu temizliyorsun? Ay canım kızım, sen nerelere girdin böyle? Neler yapıyorsun buralarda? Ne yapıyorsun Arya'cığım? Ay her yerini ıslatmış. Annesine yardım ediyor. Annesi balkonu temizlerken Arya da annesine yardım ediyor. Arya'cığım. Canım kızım. Arya. Bir tanem. Her yeri tertemiz yapmış. Şöyle bir bakalım etrafa. Ay çok güzel olmuş her yer. Evet. Balkonda oturabileceğiz artık çünkü Arya burayı temizledi. Şimdi anneyle Arya kahve içecekler burada. Değil mi Arya'cığım? Kahve içelim mi beraber? Tamam. Ama kahveyi de sen yaparsın değil mi? Temizliği yapan bence kahveyi çok güzel yapabilir. Ay şıkır şıkır tıkır tıkır. Aa bu arada Arya burada ekim biçim işleri de yapıyor. Burada tarım işlerimiz var. Şunlar Arya'nın portakalı ve limonu. Arya portakal ve limon ekmişti ve onlar çıkmaya başlamışlar. Yaşasın. Arya'cığım burada portakal ve limon yeriz bence. Ay yaza kadar olur mu bizim portakal ve limonlar? Arya'cığım. Kızım. Çok konsantre temizlik yapıyor. Her yerde de bezlerimiz var. Her yerde bezlerimiz var. Çünkü temizlik çok güzel bir şeydir. Aferin kızıma benim. Aferin. Hadi çabuk temizle de kahve de içelim Arya'cığım. Kızımcığım. Of. Çok güzel temizlik yapıyor kızım. Oh ya. Ah hop yaptık. Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız. Yerler kayıyor Arya'cığım. Lütfen dikkatli olalım. <laughs> Evet, anne de yerlere basıyor. Çok dikkatli olmalıyız. Arya temizlik yapıyor. La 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 la. Ne oldu? Bir şey olmadı mı? Ama niye güldün o şekilde? Kahkaha attığını duydum. Sen de duydun mu Ayşe teyze?
Evet, duydum ben de.
Kahkaha attı çünkü.
Aa, Arya mıydı o kahkahayla?
<laughs> Evet. Arya kahkaha attı. Neden acaba?
Kesin yaramaz bir şey yapmıştır.
Komik olan nedir Arya'cığım? Ben de gülmek istiyorum biraz. Evet, Arya'nın yoğun temizliği devam ediyor arkadaşlar. Siz de annenize yardımcı oluyor musunuz?
Evet. Çok güzel temizliyor kızım. Ay çok güzel temizliyor. Her yer pırıl pırıl, şırıl şırıl, tıkır tıkır, fıkır fıkır oldu. Her yerde temizlik var. Bu balkonu çok güzel süsleyelim bence. Sizce? Bence balkonu süsleyelim. Şıkır şıkır olsun. Ayşe teyze.
Evet.
Evet.
Kahvelerimizi içelim burada böyle.
Ama şıkır şıkır ve tıkır tıkır yapacağız biz burayı. Sonra bir daha çekeriz. Arya hadi kahve yapmaya gidelim. Bay bay yap.
Bye bye.
Biz temizliğimizi yaptık. Şimdi kahveleri yapıyoruz. İyi günler.